Herkese selam. Halit Ziya Uşaklıgil'in Emel-i Meyus hikayesinin ikinci bölümünden devam ediyoruz. En son şu cümleyi okuyarak bırakmıştık. Acaba çocukları olmayacak mı? Şu sual zihnini işgale başladığı zaman bu müşkülün sureti hallini düşündü. Bin türlü tereddütlerden sonra sıkılarak bir tabibin reyine müracaat etti. Tabibin re'yi fenni veladeye dair yarım saat süren türlü anlayamadığı lügatlerle mücehhez bir nutuk içinde ara sıra bıyıklarının altına gizlenerek onun asabına dokunan müstehziyane tebessümleri arasında kayboldu gitti. Bununla cesaretine halel gelmedi. Diğer birine müracaat etti. Bir üçüncüsüne daha uğradı. O hekimlerin bir vuzuhu tam ile mümkün değil anlamak nasip olmayan nutuklarına karşı ağzını açarak derdine çare ararken karısı da ebelere müracaat ediyordu. Çare tavsiye edenler, ilaç tarifine girişenler de oldu. Komşu hanımlar içinde türlü eczai garibenin esrar-ı havasına vakıf olanlar bulundu. Hemen her şey yapıldı. Fakat aylar, seneler geçiyor, hala o semere-i matlubenin emare-i zuhuru görünmüyordu. O halde niçin evlenmişti? Babalık emelinden bu derece meyus gördükçe karısı bila ihtiyar bedbahtisine sebebiyet verdiğinden, onu mes'ud edecek bir şeyin mahrumu bıraktığından nefsine bir sahibi cünha sıfatıyla bakar, onun yanında sıkılır, bir çocuk lakırtısı etse ağlamak hevesini duyardı. O, karısının bu endişesini fark ederek, hatta bir gün serzenişe benzer bir sözüne ağladığını görerek acımış, "Ne yapalım, varsın çocuksuz yaşayıverelim" demişti. Lakin Çocuksuz yaşamak mümkün olmayacağını, ikisinin arasında bir küçük mahluk vücuda gelmeyecek olursa, hayatına yarım kalmış nazarıyla bakmaktan hiçbir zaman hali kalmayacağını pek iyi biliyordu. O günden sonra karısına bir müddet çocuk lakırtısı itmedi. Fakat her gittiği yerde işi gücü çocuklara bakmak, komşu çocuklarını sokakta yakalayarak sevmek, bayram günleri Sultan Fatih'e kadar çıkarak dönme dolaplarda onları seyretmek idi. Evvela bu emel bir arzuyu şedid hükmündeyken artık yavaş yavaş bir derdi amik, bir maraz-ı şedid, bir iptilai müthiş ehemmiyetini alıyordu. Her şeyden onu taattür eder, bu emelin menfiyeti tahakkuku aklına gelirdi. Mesela bir gün Beyoğlu'na çıkmıştı. Bir dükkanın camlığında bir at gördü. Kendi kendisine, ah bir çocuğum olaydı şimdi bunu alırdım, dedi. Diğer bir gün başını fırçalarken şakaklarında beyaz teller gördü. Aklından, ihtiyar oluyorum, hala çocuk babası olacağım, mütalaa-i meyusanesi geçti. Seneler ne kadar çabuk geçiyordu. Evlendiği zaman ile şu beyaz teller arasında kaç senenin fasıla-i medidesi var. Halbuki o hala kendisini dün evlenmiş zannediyor, hala yarın için bir çocuk bekliyor. Karısında bu dert başka bir ehemmiyet kesbetmişti. Yedi fıtrattan valide olmak vazifesiyle çıkan bu vücutta yes akamet bütün hüviyeti cismaniyesini, haysiyeti nisviyetini acı bir ızdırapla cerihadar ettikten sonra artık şimdi karşısında sükût eden fakat ifade-i sükûtunda daha beli bir hüznü azim anlaşılan bu adamın yanında kendisinden istenilen şeyi verememekten hayatının kabulü iştirakinden muntazar neticeyi husule getirememekten mütevellit bir azabı giran ve vicdanını tazyik ediyordu. Bir gün bir çare düşündü. Evet, ikinci bölümü de burada bırakalım. Bir dahaki videomuzda, dersimizde görüşmek üzere.